Efendim şu anda yaşamımızı çok daha fazla kolaylaştırmak, çok daha keyifli bir hale getirebilmek amacıyla yaşam koçu Nuray Tayız ile birlikteyiz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Ben öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz programımıza.
İzleyenleri de selamlıyorum. Buyurun efendim.
Nuray Hanım, sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Nuray Tayız. otuz yıllık gazetecilik ve reklamcılık hayatımdan sonra son dört yıldır yaşam koçluğu, ilişki koçluğu, biyometrik yüz okuma ve beden dili analistliği eğitimleri aldım. Ve şu anda bunu profesyonel olarak yapmaya başladım.
otuz yıllık bir gazetecilik serüveninden sonra yaşam koçluğuna ve beden dili uzmanlığına, tabii ki de biyometrik yüz okuma uzmanlığına doğru bir geçiş yapmışsınız.
Evet. Evet.
Nasıl oldu bu süreç?
Ben yerel basın gazetecisiydim. Dolayısıyla bizim branşlaşma fazla yoktu. Yani her işi kendimiz yapmak zorundaydık. Ulusal basındaki gibi fazla branşlaşma yoktu. Hele benim zamanımda daha azdı. Çok büyük meşakkatli bir işti, çok yorucuydu ve otuz, buna reklamcılık da eklenince otuz yılın sonunda artık bir kariyer değişikliği yapmak istedim.
Tabii. Tabiri caizse böyle bir yüklerinizden kurtulup daha huzura erişme aşamasında bir mesleğe yönelmişsiniz.
Tabii hem benim için çok huzurlu, ayrıca gazetecilikle benzer yanları var. Mesela gazetecilerin de motivasyonu yüksek olur, pozitif olur, enerjik olur, empati yapma yeteneği fazla olur, araştırmacı olur. Bunlar koçlukta da olması gereken nitelikler. Bu yüzden ben bana daha uygun olabileceğini düşündüm.
Ve şu anda yaşam koçu, biyometrik yüz okuma uzmanı ve aynı zamanda beden dili uzmanısınız.
Evet.
Yaşam koçluğuna aşağı yukarı e, aşinayız ama beden dili okuma ve biyometrik yüz okuma konusunda biraz bilgi sahibi değiliz bizler.
Hı hı.
İzleyicilerimizi bilgilendirebilir miyiz?
Tabii mesela biyometrik yüz okuma dediğimiz zaman yüzü bölümlerine ayır, ayırıyoruz. Üç ana bölüme ayrılır ee, ve ortadan tekrar e, simetri asimetrik durumlarına bakılır ve buna göre e, yorumlanır yüz. Yani gözün şekli, kaşların şekli, burunun şekli,
Hangi özelliklerimizi yorumluyorsunuz bu alanda?
karakteristik ve kişilik özelliklerine, yani yapabileceği mesleğe kadar, yapabileceği davranış özelliklerine kadar ve bunun yanı sıra beden dilini de okuyabilirsek, yani bedenini de görebilirsek kişinin çok daha somut sonuçlar alıyoruz.
Nuray Hanım, siz şu anda çok donanımlı bir yaşam koçu ve aynı zamanda ilişki koçusunuz.
İnşallah öyle olmaya çalışıyorum.
<laughs> İzleyicilerimiz merak ediyorlar.
<laughs>
Sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz de vardır tabii ki. Nasıl ulaşabilirler sizlere?
Nuray Tayız nokta com'dan bana her türlü ulaşabilirler. Ee, oradan e, telefon numaraları, randevu oluşturmak, e, yazılı seanslarım var orada. O şekilde de hizmet alabilirler. Randevu da oluşturabilirler.
Kesinlikle Nuray Hanım, vermiş olduğunuz tüm bu değerli bilgiler adına çok teşekkür ediyorum sizlere öncelikle.
Rica ederim.
Son olarak bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Koçlukla ilgili bilgileri almak isterlerse bu konuda kitapları da takip edebilirler. Ee, mesela ben bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Paulo Coelho'nun adlı eseri çok ünlü ve dünyaca çok en çok satılmış masalsı romandır. Paulo Coelho bu romanını yazarken Mevlana'nın Mesnevisi'nden etkilenmiştir. Baş kahramanlardan biri bir kraldır. Yaşlı bir kraldır. Bu yaşlı kral aynı zamanda koçtur. Yani koç kimdir diye öğrenmek isterlerse <laughs> bu kitabı da okuyabilirler. Mevlana Mesnevisi'nin birinci cildinde ilk başlarda şöyle bir beyti vardır. Her konuda başarılı olmak isterseniz Cenab-ı Hak'tan edep niyaz ediniz. Edebin içerisinde adap vardır, beden dili kuralları vardır. Sözlü, sözlü, sözlü ve sözsüz iletişimin kuralları da vardır. Yani çok kısaca ve basitçe özetlemiş ama en çok dikkat edilmesi gereken nokta dürüstlüktür. Yani Mevlana'da, Paulo Coelho'da bize vermek istedikleri mesajların başında en başta dürüstlük var.
Evet, çok önemli bir husus tabii ki de.
Yani dürüstlük, tabii ki kendimizi koruyacağız. Tabii ki biz de bazı şeyleri karşımızda bir düşman varsa ondan gizleyebiliriz veya beyaz yalan söyleyebiliriz ama genel olarak dürüstlük. Hayat yolunda <laughs> yürürken, hayat yolu zaten mutluluk derler bu alimler. Hani yolculuğun kendisi mutluluktur ve bunu dürüstçe yaparsak zaten gittiğimiz her yerde yapabildiğimizi yaptığımız sürece mutlu olmamız işten bile değildir.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Efendim, Nuray Hanım'la sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakalım sırada hangi röportajlarımız var?